Evet arkadaşlar, Asel Elif'i markete gidelim dedik. Hava çok soğuk. Asel'e bakın nasıl giyinmiş. Asel bak bana be. Bana bak be. Atkısı var, şapkası var. Montunu giymiş. Soğuk değil mi? Hadi yürü. Bir daha bak bana.
Arkadaşlar bize gelmek isteyenler Ankara'da yaşıyoruz. Bizi marketimizden tanırsınız umarım.
Bir bakalım bakalım parkta kimse var mı? Değil mi Asel Elif?
Evet.
Bakıyoruz.
Kimse yok.
Evet, kimse yok. Hava da soğuk o yüzden değil mi Asel Elif?
Evet.
Baksana biraz da yağmur yağmış.
Parkta ıslak çıktım.
Islak mı? <laughs> Islak mı bastın? Şaşkın çocuk. Hadi gidelim markete. Bakalım ne abur cubur alacağım. Bir sürü ne abur cubur alacaksın Asel Elif. Biliyorum ben seni.
Burada.
Evet arkadaşlar gittik. Asel Elif'e pingu'yu aldık. Pingu'yu, pingu'yu, pingu'yu dedi. Penguen mi olacak? Ne yapacak şaşkın çocuk? Hadi gel gidelim eve, ye bakalım ne olacak.
Bir tane de bonibon aldım.
Renkli şekerler cadının şekeri değildir inşallah Asel Elif.
İnşallah.
Bakalım göreceğiz. Eve geçince göreceğiz. Değil mi? Şimdi asansörden çıkacağız bakalım. Bastın mı?
Kalına baktım.
Hadi girelim bakalım.
Kalına baktım. Elimde ellerim düştüğü için.
Ellerin çok mu üşüdü? Ha?
Evet. Bakalım bana.
Elinde, elinde, elinde abur cuburları tutarsan tabii ki ellerin üşür. Abur cuburları hiç elinden bırakmadın değil mi Asel Elif?
Abur cuburları da ekmeğin içine koydum.
Evet, ekmeğin içine attın. Çünkü elleri çok üşüdü. Hava ne kadar soğumuş değil mi Asel?
Evet.
Sanki kar yağacak gibi.
Hı hı.
Evet arkadaşlar geldik eve. Bakalım Pingui'den ne çıkacak? Şaşkın. Ne yapıyorsunuz burada? Ha? Siz ne yapıyorsunuz? Çiçekleri mi yiyorsunuz? Arkadaşlar bu şımarık çocuk.
Benim şeylerimle oynuyorlar.
Şımarık çocuk çiçekleri yiyor arkadaşlar.
Aa bak, bunlarla oynuyorlar bak.
Ha, renkli çubuklarla mı?
Çubuklarla oynuyorlar.
Tamam ama bu buraya yaklaşıyor. Buradan çiçekleri yiyor. Bak. Bak. Çiçeklerin hep uçları koparılmış. Gördünüz mü? Bak kırılmış. Gördünüz mü? Hep koparmış kopar.
Bunları Kadir yaptı.
Bak koparılmış. Hep koparıp koparıp.
Bunları Kadir yaptı.
Hep Kadir yaptı. Bir de kedi yaptı. Rıfkı yaptı.
Kadir Yufka o zamanlar yapıyordu. Şimdi yapmıyor.
Yapmıyor mu?
Şimdi akıllandı.
Ha öyle mi? Öyle mi Rıfkı?
Biraz kafası gidiyor ama şöyle şöyle.
Rıfkı öyle mi?
Kafalı, kafası gidiyor ama bir şey o kadar da bir şey olmaz.
Ha, o kadar da bir şey olmaz. Ama bu ama bu ne yapıyor? Hepsini kopartıyor. Bir de yiyor hepsini.
O zamanlar bir kere alttaki iki tane dişi var bakın arkadaşlar.
Şurada ama kopartmış.
Kopartmış, yemiş çiçekleri değil mi?
Kopartmış.
Ya çiçekleri derken bu yaprakları yemiş. Yaprakların hepsini yemiş. Şaşkın çocuk.
Yememiş de.
Yemiş. Ben gördüm.
Hem de
Ağzında gördüm ben, yemiş.
ben de gör, ağzında gördüm ama yemem. Ben almıştım onu.
Ağzından mı çıkarmıştın?
Ağzından almıştım.
Ya şaşkın çocuk. Hiç, hiç yaprak yenir mi arkadaşlar? Asel Elif abur cubur yiyor. Bu şaşkın çocuk yaprak seviyor.
Bu
Sen yaprak mı seviyorsun? Ha?
bu ne yiyor?
Yaprak mı seviyorsun?
Bu hiçbir şey yemiyor.
Ne?
Bu mamasını yemiyor.
Ne? Bu da renkli çubukları yiyor Asel Elif.
Oyun oynuyor.
Renkli çubukları yiyor resmen.
Yemiyor, oyun oynuyor baba.
Şaşkın kedi. Oyun mu oynuyor şu an? Emin misin? Şunun hareketlere baksana.
Ay bu çubuklar da dayanamadım. Hemen oynamam gerekiyor.
Asel Elif hadi gel şu pinguine başlayalım babacığım.
Bak şimdi arkadaşlar ne yapacağım?
Şaşkın kedi.
Göreceksiniz.
Şaşkın kedi.
Hop. Bunu atalım.
Bu renkli çubuklar da çok güzel değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Güzelmiş. Hatta bundan bir tane daha alalım. Çok çok büyütelim değil mi?
Evet. Ah. Oynuyor böyle. Bak şimdi kısmını göstereyim mi arkadaşlar?
Hayır hayır hayır. Asel. Pinguin nerede senin? Asel pinguini yoksa kedi mi aldı? Ne yaptı? Rıfkı sen mi aldın?
Burada. Burada.
Burada mı? Hmm, abur cubur yiyeceksin değil mi? Keyfin nasıl yerinde ama? He? Abur cubur yiyeceksin diye keyfin nasıl yerinde? Şaşkın çocuk. Abur cubur yiye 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 yiye. Bir türlü bıkmadım şu abur cuburlardan.
Evet çünkü çok... Bak baba bunun içinde ne var biliyor musun? Süt var bunun içinde.
Evet biliyorum. Bak o da ne?
Dışı da çikolata.
Penguen değil mi? Bakalım penguen oluyor musun bunda? Asel Elif penguen olursan babacığım seni kurtarmam hemen. Hemen buradan giderim, haberin olsun.
Penguen var.
Ben kurtaramam, ne yapacağımı bilemem.
Ben de seni yerim.
Ne? O zaman kaçarım ben de. Asel Elif. Asel Elif şaşkın çocuk. Ben sana tam penguen olacaksın dedim, sen penguen oldun Asel Elif.
Baba ya bir de bir de dokununca penguen oldu.
Babacığım ben sana ne dedim? Eğer penguen olursan ben buradan kaçarım dedim değil mi?
İyi seni hemen. Ha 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 ha.
Asel Elif. Arkadaşlar, arkadaşlar Kadir ne yapıyorsun? Hemen Kadir'e bakmam lazım. Kadir ne yapıyorsun? On, şimdi sen mi yiyorsun onu? Ağzından çıkar. Ablam penguen oldu. Ben ne yapacağım şimdi? Bu da plastikleri yiyor. Şaşkın kedi oradan dik dik bakıyor bana. Asil Kadir yeme. Ne?
Ay kedi.
Asel ne oldu? Asel ne oldu? Geliyor musun bana doğru?
Evet.
Asel düzel, düzel hemen Asel. Asel Elif hemen düzelmen lazım babacığım. Hemen düzel bak Kadir.
Baba dedi ki
Ne yapıyorsun babacığım? Bırak, ağzına alınmaz bu. Bu ağzı alınmaz.
penguen dedi ki bana bir tane bir şey var, pembe bir şey.
Evet.
Ona dokunursan gelirsin dedi.
Gelir misin dedi.
Evet.
Tamam babacığım hemen dokun gel hemen. Hemen bekliyorum.
Şu, şu
<laughs> Emmi geldin mi? Geldin mi Asel Elif? Asel Elif geldin mi babacım? Babacım şu penguenleri artık yeme diyorum, sen hala anlamıyorsun.
Geldim. Yiyeceğim.
Bonibon ye, renkli şekerlerden ye, ozmolardan ye, sürpriz yumurtalardan ye.
Yiyeceğim bunu.
Babacım hayır, az önce olanı gördün değil mi sen? Az önce ne olduğunu gördün mü? Ha? Az önce ne olduğunu gördün tabii ki de.
Ama açıp da yiyeyim bari.
Açıp da hayır. Bu sefer Asel bu sefer bir sürü penguene dönüşürse ben ne yapacağım evin içinde? Hı?
Dönüşürüm.
Ben ne yapacağım o zaman evin içinde?
Ne yaptım bunu? Ne yaptım? Bunda çubuk vardı.
O da mı peng... O da... Yedi mi? O da mı pingui istiyor? Ne yapıyor? Evet pingui istiyor. Evet ben bildim arkadaşlar. Bak. Bak pingui istiyor. Pingui istiyor. Şimdi evin içinde iki tane penguen olacak. Ben ne yapacağım şimdi? Şaşkın çocuklar. Şaşkın çocuklar iki tane iki tane penguen olacak evin içinde.
Nam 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 nam.
Hayır. Hayır şaşkın çocuk.
Açıp da yiyeyim bari.
Tamam beni dinleyin. Hayır hayır beni dinleyin o zaman. O zaman kaçıyorum buradan ben. O zaman kaçıyorum iki tane. O zaman yememelisiniz. Yoksa kaçarım bak.
Yiyeceğim.
Asel Elif. Babacım. Lütfen. Tamam. Tamam o zaman bonibonları verme. Bonibonlar benim o zaman. Bonibonlar benim o zaman. Anlaştık mı?
Hayır.
Olmaz o zaman. Bonibonlar senin, pingui de mi senin? Hayır. Bonibonlar benim, pingui senin.
Hayır. Benim kardeşim benim.
Bonibonlar.
Bana bana kardeşim benim.
O zaman şöyle yapacağız. Pingui'yi kardeşinle sen, sen paylaşacaksın. Kardeşinle senin. Tamam mı? Bonibonları da senle benim. Ben paylaşacağım. Okey. Tamam mı?
Okey.
Tamam şimdi anlaştık. Tamam güzel. Güzel bir fikir. Arkadaşlar güzel bir anlaşma yaptım.
Ben şimdi kardeşimle
Bonibonlardan şekerler, renkli şekerlerden ben de alacağım. Sen ne aldın eline yine sen?
dondurma
Şaşkın çocuk yağmur yağıyor dondurma almış. Arkadaşlar şu havaya bir bakın. Asel Elif hemen eve gitmemiz lazım. Peşimizdelersen markete girmişsin hemen.
kimin kim istiyor?
E şaşkın hemen markete girmiş dondurma almışsın. Ne al ne onun adı ne?
Twister.
Twister almış, Magnum almış. Toprak yola geç hemen. Geç toprak yola çabuk. Bak peşimizdeler, arabalarla geçiyorlar çabuk. Şaşkın yaptığı hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Biz peşimizde diye markete girdik kandıralım onu diye. Bu da girmiş hemen dondurmayı almış. Twister'ın peşine düşmüş. Seni şaşkın. Canın mı istedi Twister'ı?
Ben de ben, ben çünkü Twister'ı çok seviyorum.
Twister'ı çok mu seviyorsun? O zaman çabuk hızlı ol biraz. Çabuk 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 koşmamız lazım.
Nasıl oluyor? Yokuş, yokuş yukarı çıkıyorum.
Yokuş yukarı. O zaman aşağı mı koşsak? Hayır aşağıda bizi yakalar. Aşağı olmaz Asel Elif. Asel çok, ah, geldik çabuk çabuk çabuk. Çabuk geldik koş koş koş.